Merhaba sevgili dostlar. Bugün İzmir Torbalı'dayız. Torbalı Ramazan Sokağı'na geldik. İçeride neler var neler yok henüz bilmiyoruz ama sizinle birlikte burayı keşfetmeye geldik. Torbalı Ramazan Sokağı Ramazan boyunca açık. Bütün Torbalı halkının bilgisini sunuyoruz. Müsait olan çıkıp gelsin. Hadi bakalım başlayalım, gel. Pardon. <laughs> Böyle yavaş yürüme, gel. Hızlı gel o kadar. He? Bir dinle. Ha. Kayıtta mısın şu an? Tamam gel.
Evet.
Evet abi, ne haber? Nasıl gidiyor? Nasıl?
İyi.
Beğendin mi sokağı?
Sokağı beğendik.
Oğlanı boyamışsın.
Boyadık vallahi.
<laughs> Sen ne söylemek istersin boyalı yüzünle?
Hiçbir şey.
Niye beğenmedin mi? Aa, bayağı tripli senin oğlan. <laughs> Hiç mutlu değil abi. <laughs> Zorla mı yaptınız abi?
Furkan, yok zorla.
Furkan zorla mı yaptılar? <laughs> Nasıl gidiyor abi?
Şımarma Furkan.
Her şey yolunda mı?
Güzel ya.
Beğendin mi sokağı?
Sokağı beğendik.
Biz daha yeni gireceğiz daha. Bakalım nasıl olmuş diye.
İnşallah, inşallah.
Tavsiye eder misin Torbalı halkına?
Tavsiye ederiz ya, gelsin görsünler ya.
Aynen abi.
Güzel şeyler yani.
Teşekkür ederim. Görüşmek üzere abi. Eyvallah, sağ olsun. Nur. Kaçma gel. Evet. Nur. Dikkat et, dikkat et, dikkat et. Deveye üfleyen kadın. <laughs> Aynen. Seni deveye üfleyen kadın diye satacağım. Evet dostlar, gelin Ramazan sokağına giriyoruz. Çok uzak kaldım. Arada kaldım. <laughs> Ben daldım sokağa. Kim var kim yok konuşmaya geldim. Lityum'un sahibi Fikret Hocam. Nasıl gidiyor? Keyifler nasıl?
Merhabalar, teşekkür ederiz. Gayet iyi.
Buldum, beğendim mi sokağı?
Bence güzel, insanlar için değişik, güzel. Ramazan'da güzel bir aktivite. Aileleriyle beraber gelip rahatlıkla vakit geçirebilecekleri bir yer.
Sen de gelmişsin.
Ben de geldim çocuklarımla beraber.
Ne yapıyorsunuz burada?
O Hint kınası yaptırıyor kızım.
Hı hı.
Oğlum da yüzünü boyatacakmış.
Evet, çocukların gördüm yüzleri boyalı boyalı geziyorlar.
<laughs> Evet, evet.
Biz geziyoruz hocam.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim, ben de görüşürüz.
Kolay gelsin.
Eyvallah. Merhaba. Evet, tezgahları görüyorsun. O ortalık. Bak, bu adam benim var ya, ilkokul arkadaşım. Bak daha nerelerden.
Evet.
Ne yapıyorsun kanka? Nasıl gidiyor?
İyi şükür, sen ne yapıyorsun?
İyi, tezgah sizin mi?
Evet.
Ne kanka, ne satıyorsunuz?
Örgü, el emeği, göz nuru.
El emeği. Evet, göz nuru kesinlikle.
Aynen.
Yani Torbalı halkına da Ramazan sokağını tanıtıyoruz biz.
Evet.
Girdik ne var ne yok diye. Sen iyisin, her şey yolunda.
İyiyim çok şükür. Seni sormalı.
Sokak nasıl?
Güzel, çok güzel.
Beğendin mi?
Beğendik.
Güzel.
Çok güzel. Teşekkür ederiz başkanım.
Sonra görüşürüz. Eyvallah. Evet. Burada her şey el emeği. Gel. Daha güzel ışıkta konuşayım gel.
Tam olarak böyle bir ışık. Konuşmak ister misin sen de? Yani nasıl gidiyor? Keyifler nasıl?
Çok şükür abi, senin nasıl gidiyor?
İyi, ışıktan yüzün gözüksün iyice.
Sağ ol abi.
Beğendin mi sokağı?
Abi eskisi gibi değil ya.
Niye?
Ötekinin yerini almıyor abi ya.
Şimdi ne olsun isterdin? Söyle, yetkililer duysun. Bir genç olarak.
Abi çok dar ya. Çok dar. Çok ufak burada. İnsanlar rahat rahat gezemiyor. Rahat rahat yer alamıyor.
Ama herhalde bu kadar ya. Daha geniş olsa yaparlardı belki. Var mı başka bir isteğin?
Öteki sokak, eski sokak olsa daha iyi olur.
Ha sen şey diyor, tren yolunun yanı diyorsun.
Aynen aynen.
Ha, orayı da trafikten dolayı herhalde yapmadılar, bilmiyorum.
Aynen öyle abi. Neyse abi.
İyi, teşekkür ederim. Görüşürüz.
Rica ederim abi, görüşürüz.
Eyvallah. Siz ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Ne satıyorsunuz? Görevli diyor. Direkt belediyenin kendisi.
Merhaba.
Merhaba. Nasıl gidiyor? Ne satıyorsunuz? Siz stand kontrolü mü yapıyorsunuz?
Bir şey satmıyoruz. Hanımlarımız, bizim hanımlarımız, üreten kadınlarımız platform var.
Hı hı.
Başkanımızın projesiydi zaten Torkem.
Evet, duymuştum.
Evet. Hanımlarla ilgileniyoruz. Onlarla.
Vay. Bunları tamamen el emeği mi peki?
Ürünleri var. Bunlar el emeği mesela.
Oo, çok güzel. Tolgacığım çek burayı da. Işık biraz ters kalıyor olabilir ama sen yine de çek. Bunların tamamı el emeği. Torbalı halkını. Abla biz direkt sokağa tanıtmaya geldik. Üstümüzde para bile yok. Teşekkür ederim. Çok sağ olasın. Aha, oo efendim. Efendim nasıl gidiyor? Keyifler nasıl? İyi misiniz?
Gayet güzel.
Gelemedik bir daha.
Bekleriz.
Ama hani haber verecektin. Dedin bir dede getirecektik.
Ha, hayır.
Ali abiyle konuştum ben.
Tamam, ben onu ayarlarız.
O organize edemedik.
Ya buradaki yoğunluktan şeyden şimdi konuşuyor.
Allah.
Buraya çekmesin ya o konuşmaları.
Al bunları. Bunların hepsi tamamıyla organik doğal bir şey bu. Vlog yapıyoruz. Ramazan Sokağı vlogu. Nasılsınız? İyisiniz hepiniz?
İyiyiz, teşekkürler. Siz nasılsınız?
O eli sıcacıkmış bu arada.
Evet.
Vallahi üşümüşüm ben, motor sürüyorum ya.
Evet. Ne ikram edelim size?
Ne yapıyorsunuz? Ne satıyorsunuz? Yok, teşekkür ederim.
Biz mi kendi ürettiğimiz ürünlerimizi satıyoruz. El işi, börekler, hamur işleri, tatlılar.
Güzel.
Tatlılarımız özellikle bugün hepsi bitti diyebiliriz.
Yani Ramazan boyunca burada olacak mısınız?
Yok, herkese dörder günlük bir şey verildi. 2 günümüz daha var.
Sizin 4 gün hakkınız var. Sizden sonra başkası gelecek buraya.
Aynen aynen. 7 grup var.
Hı hı.
Bizden sonra diğer arkadaşlar geldi.
Yoğun bir katılım oldu o zaman.
Çok çok.
Ben bu bütün Hı hı.
Talep çok bu konuya. Torkem'in başlatmış olduğu bu etkinliğe talep çok. Onun için gelindi.
Torkem Üreten Kadınlar Topluluğu muydu?
Aynen aynen.
O bayağı faydalı oldu ya. Siz Ramazan boyunca o zaman burası aktif ama değil mi?
Aynen.
Standlar kurulacak.
Evet evet.
Sizden sonra başkaları gelecek.
Bayrama kadar burası full çalışacak.
Ya çok güzel ya. Çok sevindim ya.
Yani bu kadınlar açısından olsun, ne bileyim üretici gençler, bayanlar neyse herkes açısından çok güzel bir şey. Hem böyle gıda olarak hem de el işleri, dikiş, nakış vesaire, örgü, yani her şey satılıyor burada.
Çok sevindim. Zaten gelirken gördüm çok güzel şeyler var, el emeği.
Aynen aynen.
İyi, biz gezelim sokağa biraz daha, geliriz sonra.
Bekleriz.
Görüşmek üzere, tamamdır.
Bekleriz. Çayımız kahvemiz var.
Dönüşte uğrayalım. Tamamdır. Bir sokağa gezelim.
Tamam.
Görüşürüz. Hava kolay gelsin, hayırlı işler olsun.
Hemen abla seni de çekelim değil mi? Lezzet Durağı.
Lezzetler Durağı.
Lezzet Durağı. Instagram sayfası bu.
Evet.
Tolga'cığım çek, ışık ters kalıyor ama inşallah gözükür. YouTube'da göreceğiz. YouTube'a çekiyoruz bunu.
Tamamen Ürünlerimiz, tamamen yöresel ürünlerimiz, eriştelerimiz mevcut, kuru meyvelerimiz mevcut.
Siz ne yapıyorsunuz?
Gaziantep'ten getirdiğimiz baharatlarımız mevcut.
Burası aktar gibi olmuş.
Aynen, marmelatlarımızı kendimiz yapıyoruz, pekmezlerimizi. Köy usulü nar ekşimiz mevcut.
Oo, pekmezleri kendiniz mi yapıyorsunuz?
Tabii. Tamamen yine aynı şekilde zeytinlerimiz.
Hangi yörenin pekmezi tahini bunlar?
Bu tamamen Manisa'nın. Bu da yerli susamdan, ithal değil. Yerli susam haftalık çekiliyor.
Çok iyiymiş. Annem geçen gün soruyordu bunları. Vallahi bak üzerine denk geldi.
Tamamen aynen sayfamız mevcut.
Biz dönüşte size tekrar uğrayalım o zaman. Tamamdır. Kolay gelsin. Hayırlı işler. Sağ olun. Abla sen neler yapıyorsun ya? Seninkileri de bakalım. Bunlar çocuk çantası mı?
Çocuk çantaları.
Aa, çok güzel yapmışsınız bunları böyle ya.
Şöyle Beşiktaşlı sepetler yapıyoruz, taraftar sepetleri.
Beşiktaşlar gelsin alsın o zaman abla bunu vallahi.
Her takım var. Çantalar, runnerlar.
Bu runner, bunun ne olduğunu bilmiyorum. Runner ilk defa duydum.
Şöyle runnerlar yapıyoruz, çantalar. Bu şekilde biz de el örgüleri yapıyoruz.
Çok güzelmiş abla. Elinize emeğinize sağlık.
Sağ olun.
Ne anlamadım ne? Hı, abla olur, teşekkür ederim. Al şundan da alayım. İftardan sonra var ya bir daha da gözüktüm. Teşekkür ederim. Sağ olsun. Merhaba. Ağzım doldu. Bizim çay vereceklerdi bize Mucizeler Derneği. Kolay gelsin.
Gerçek.
Ya çay dolduracaktı bana bir ekip. Nerede bizim ekip ya?
Abi.
Ne haber?
Abi sen torba vereceğiz.
Ana Torbalı Ajans ne yapıyorsun?
Ya abi sen ne yapıyorsun?
Ne söylemek istersin kameraya?
Abi yani belediye başkanımız çok güzel bir organizasyon yaptı.
Hı hı.
Yani iyi bayağı.
Sen Fenerbahçeli misin değil mi?
Ben Fenerliyim. Buraya Real Madrid ama.
Real Madrid yüzüne baktım şurası Fenerbahçe gibi. Güzel, beğendim Ramazan Sokağı'nı.
Evet abi bayağı iyi.
İyi, bu videoyu YouTube'a açacağım, kendini YouTube'dan izlersin.
Tamam abi.
Teşekkür ederim, görüşürüz.
Bay bay.
Sen bir şey söylemek ister misin?
Yok abi.
Kimseye selam göndermek ister misin?
Görüşürüz.
<laughs> Teşekkür ederim. Gel sen de gel. Kime selam göndermek istersin? Anneye babaya gönder.
Ya ben ilk defa geliyorum da vallahi.
Heyecanlandın değil mi?
Evet.
Ben de heyecanlanıyorum hala yaparken. Takılma o yüzden. Ne söylemek istersen söyleyebilirsin.
Annemi babamı çok seviyorum.
Harikasın. Teşekkür ederim. Bak çocuklar sabotaj etti biraz. Konuşamadık. Vallahi teşekkür ederim. Bizim normalde yok, sağ olun.
Nur, al sen çay iç. Ben konuşayım. <laughs> Sana nasip.
Teşekkür ederim.
Siz ne satıyorsunuz? Oyuncak mı bunlar hep böyle?
Eşya vesaire.
Ha, hediyelik eşya. Çok güzel. Siz de mi 4 gün buradasınız?
Bir hafta, evet.
Bir hafta mı? Öyleymiş sanırım. Az önce öğrendim. 4 günde bir değişiyormuş sanırım.
Sürekli değişiklik gösteriyor.
Tezgahınız çok renkli duruyor, ışıklar falan. İyi.
Organizasyon alanı.
Ha, nasıl organizasyon?
Yasemin İçeri organizasyon. Hediyelik aynı vesaire onlarla.
Bakayım. Yani şey mi, organizasyon işi mi yapıyorsunuz ayrıca? Onu mu söylemeye çalışıyorsunuz?
Aynen, biz organizasyoncuyuz. Kendimizin davet evi de var. Yani burada da yaptığımız hediyelikleri vesaire göstermek için.
Burası biraz showroom gibi olmuş size.
Aynen, evet.
Güzel. Vay, işiniz bereketli olsun o zaman.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Kolay gelsin. Ah be ya. Şaban Kahraman, halk şairi. Sen misin abi Şaban Kahraman? Memnun oldum abi. Ben de Murat. Kitaplar senin mi?
Benim.
Hepsi mi?
Hepsi.
Kaç kitap yazdın abi?
7 tane kitabım var.
7 tane kitabım var.
Evet. Burada 6 tane var.
Şaban abi, sen Torbalılı mısın ya?
Yozgatlıyım ben.
Yozgatlı.
Evet.
Torbalı'da ne yapıyorsun?
Aydın'da kalıyorum. Burada fuara geldik işte böyle.
Aa, çok iyi. Hoş geldin abi. Çünkü Torbalı'da olsan seni tanırdık diye düşünüyorum. Biz buranın hani gazetecileri gibi bir şeyiz.
Zeynep Hanım davet etti beni. Zeynep Özüge.
Ha, Zeynep Hanım'ı evet tanıyoruz. Kendisini tanıyoruz.
O da evet.
Yerli yazarımız.
Evet.
Ne üzerine yazıyorsun abi?
Her türlü konu var. Genelde hece şiiri yazıyorum ben.
Hı hı.
Bestelenen yüzün üzerinde eserim var. O kitapların arka sayfalarında da bazılarında barkod okutarak, karekod okutarak dinlenebiliyor.
Aa iyi.
YouTube'dan.
Son döneme de ayak uyduruyorsun. Çok iyi.
Evet. Evet.
İyi, ben çok memnun oldum Şaban abi.
Ben de.
Seni de videoyu açacağız, YouTube'a açacağız. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bu ekip takı satıyor. Nasılsınız? Hepiniz iyi misiniz?
Teşekkürler.
Sağ olun. Var mı bir butiğiniz, bir yeriniz yoksa sadece stand işi mi?
Aynen, stand olarak yapıyoruz.
İleride dükkana dönersiniz belki.
İnşallah, nasip kısmet.
İnşallah.
Yani belki olur mu olur buraya, belki tamamen geçeriz, Aynen öyle bir şey olabilir diye düşünüyoruz.
İnşallah. Tabii bu belki bir başlangıç olur. Buradan bir hız alırsınız.
Yani kadın girişimcilere çünkü belediye başkanımız gerçekten önem veriyor. Hani belki ileride böyle bir şey olabilir. Sevinç duyarız yani, güzel olur bizim için.
Ya ben de çok mutluluk duyarım. Haberinizi de yaparız. Açılış haberinizi de yaparız.
İnşallah.
Çok memnun oldum. Hayırlı işleriniz olsun. Görüşmek üzere. Kolay gelsin. Böyle geze geze gidiyorum. Ya bizim o çaycı ekip oradalar. Burası ne yapıyor? Merhabalar. Aa bu şey değil mi bu? Böyle basınca kulak. Aa evet. Ben diyorum. Kolay gelsin. Abi ne haber, nasılsın? Seni bayağıdır görmüyorum ya. Vallahi ne yapıyorsun abi? Senin tezgaha gelelim. Takı bu aralar çok görüyorum ha.
Nasılsın abi? İyisin, her şey yolunda. İyi ışık gördük ya. Vallahi var ya, karanlıkta iş yapıyoruz, inşallah güzel çıkar diye.
Aynen aynen. Çok güzel.
Her şey yolunda.
Bak lazer baskılarımızı yapıyoruz.
Abi siz bayağı burada hemen canlı canlı isim yazıyorsunuz.
Canlı canlı.
İsim yazıyorlar.
Aynen.
Tüm gözler.
Oo abi çok iyi iş. Vallahi burada hemen hızlı hemen yapıyorsunuz değil mi?
Tabii hemen anında anında.
Abi teknolojiyi kullanıyorlar. Öykü ne haber? Nasıl gidiyor?
İyi abi, sen nasılsın?
İyi. Teşekkür ederim. Kafa niye atıyorsun bana ya? <laughs>
Zırh duaları.
Aa, abi.
Kolyede.
Gerçekten. Sen yapıyorsun bu işi gerçekten.
Yani sen ne yapıyorsun?
İyi geziyorum abi. Sokağa geldim. Merak ettim. Gelirken video çekeyim dedim.
Hoş geldin.
Görüşürüz abi. Kolay gelsin. Denk gelir sonra. Ne haber çocuklar? Ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? Konuşacak mısınız? Var mı söylemek istediğiniz bir şeyler? Gel. Ne söylemek istersin Ramazan Sokağı ile ilgili?
İlk öncelikle bu yani daha yeni kurulan bir şey değil. Öncesinde de vardı ama İsmail Başkanımız öldükten sonra daha da yapılmadı. Bu sene Övünç Başkan ilk defa yaptığı için çok sevinçliyiz ve ayrıca çok güzel oldu. Bunu yılbaşında da ayrıca yaptı. Övünç Başkan'a çok teşekkür ediyoruz.
Biz de teşekkür ederiz böyle etkinlikler yaptığı için.
Evet.
Teşekkür ederim. Sen bir şey söylemek ister misin?
Ben teşekkür ederim.
Tamamdır. Görüşürüz çocuklar. Ha işte benim ekip neredeydi ya? Ha o bak, evet. Sözde çay çay diye buraya kadar geldim. Herkese merhaba bu arada. Evet, siz ne yapıyorsunuz? Sohbet yeri gibi burası biraz. Güzelmiş. Aa, sohbetiniz bol olsun ya vallahi. Ben de geziyorum. Ya söz verdim çay içeceğim diye bir türlü içemedim. Demleyeceklerdi ama içerim. Ne abi? Abi siz bayağı geniş yapmışsınız. İyi iş, <laughs> bayağı işler büyümüş. Her sektöre girmişsiniz. Çok iyi. Ses olmuş mu? Aha bulduk ya. Bu nasıl bir Mucizeler Derneği'ymiş? Bir türlü bulamadım ya. Vallahi sizin çayınızı içeceğim diye buraya gelene kadar bir sürü şey içtim. Biz sizin çayınızı içemedim. Geldim çayla beraber. Evet, Mucize Dokunanlar Derneği. Evet, nedir bu derneğin olayı?
Şunu vereyim. Biz bir yardım derneğiyiz.
Hı hı. Işık.
İki arkadaş olarak.
Şöyle alayım size. Işık zaten yeterince kötü ama en azından burada idare eder.
Biz iki arkadaş olarak başladık bu işe.
Hı hı.
Kendi yaptığımız, topladığımız yardımları kendimiz götürmek istedik.
Hı hı.
Yani bizzat her şeyle biz ilgilenelim, biz görelim. İnsanlar bize güvendikleri zaman en azından onları da yarı yolda bırakmayalım diye düşündük.
Yardımlar doğru şekilde doğru insanlara gitsin diye.
Aynen, doğru şekilde doğru insanlara gitsin diye. Kendimiz görerek götürüyoruz. Hatta isteyen, talep eden olursa onları da yanımıza alıyoruz. Onlarla birlikte götürüyoruz. Onları da bu işin içine dahil ediyoruz.
Ha, çok iyi.
Ekibi bu şekilde büyütüyoruz. Tamamen güvene dayalı bir Düzen içerisindeyiz.
Aa, çok hoşuma gitti. Biz de geçenlerde böyle bir şeye kalkıştık. Hatta birkaç aileye yardım da ettik. Ama sizinle biz de dayanışma içinde olalım.
Olur.
Böyle siz bizden yardım isteyebilirsiniz, biz sizden yardım isteyebiliriz.
Tabii ki de çok memnun olurum.
Böyle bir kontak halinde olalım.
Tabii ki. Çok çok memnun olurum.
Bundan sonraki süreçte en azından şeffaf şekilde yürütürüz zaten burada. Onun dışında ne yapıyor bu tezgah? Ne satıyoruz?
Şimdi şu an aslında tek amacımız kendimizi tanıtmak.
Hı hı.
Hem eğlenceyle hem aktiviteyle aynı zamanda derneğe yardımcı olsun diye de kermes gibi bir şey hazırladık.
Suratı da boyamışsın.
Evet, suratına boyadım.
<laughs> Çok iyi olmuş.
Hem ikramlar hazırladık. Bunu bizim tanıyan, bize güvenen ablalarımız hazırladı. Hepsi el emeği, taze taze hazırlandı, paketlendi, tezgaha çıktı.
Hı hı. Oo, çok güzel gözüküyorlar ya gerçekten.
İkram edebilirim. Hangisini istersen.
Böyle en az şekerli olandan küçük bir parça.
Evet, kurabiyeler olabilir.
Vallahi. Çok şekerden uzak durmaya çalışıyorum çünkü.
Susamlı kurabiyeyi de verebilirim. Onu da tavsiye ederim.
Bu tuzlu. Biz bundan bir tane alalım, ekip olarak yiyelim.
Tabii ki.
Oo. Bu iyiymiş, kendimi maceracı gibi hissettim. Böyle geziyor ya, her yerden bir şey yiyormuş gibi.
Evet.
Bana kilo aldıracaksınız.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
O zaman bunu kime vereyim ben? Sen bunu tut. Kameraman. <laughs> Nur nerede? Mucizeye Dokunanlar Derneği. İnsanlar nasıl ulaşacak size? Instagram'da var mısınız?
Instagram adresimiz var. Zaten broşürümüzde de var.
Yani broşür.
Aynen.
O zaman insanlar, yani yardım etmek isteyen insanlar size ulaşabilirler Instagram üzerinden.
Evet. Telefon numaramız da mevcut. Instagram adresimiz de mevcut.
Hı hı. IBAN falan da var. Siz bayağı şey, kaymakam izinli her şey.
Tabii. Bayağı resmi bir derneğiz. Her şey tabii ki.
Aa, çok iyi, çok iyi, harika.
Makbuzlarımız, her şeyimiz yasal.
Aa, çok iyi, tamam. Buradan da verelim. Instagram'dan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Mucizeye Dokunanlar Derneği. Şu an ışıktan çok sağlıklı gözükmüyor. Ha, onu gösterebilirsin Tolga. Takip edebilirsiniz. Biz de geldik Ramazan sokağını bir gezelim, görelim neler yapıyorsunuz, neler var, neler yok diye.
Geldiniz.
Öyle. Girdik, devam ediyoruz.
Tamam.
Uğrarız sonra. Bu çay benim miydi?
Tabii bekleriz.
Tamam, ben çayımla gidiyorum o zaman. <laughs> Dönüşte gelirim. Görüşürüz. Tamam, tamamdır. Tolga gel. Ha, yeniden geldim. Bu sefer mikrofonla geldim sizin yanınıza. Bu. Hayır, o şeydi, Reels yapmak içindi. Bu sefer direkt röportaj için bir araya geldim böyle. Nasıl gidiyor?
Çok teşekkürler.
Ama şu an bakamazsınız onlara. Daha bunlar montaja girecekler, hazırlanacaklar.
Ya bizi kesecekler
Anam.
Pardon.
aradan.
Yok, hiç önemli değil abi.
Şu an
Ama öyle iş yapmıyoruz. Biz başkanlara bile o lüksü vermiyoruz. Kusura bakmayın.
evet.
Nasıl gidiyor? Sokak nasıl? Siz nasılsınız?
Çok güzel, çok mutluyuz. Çok güzel her şey. Biz engelleri aştığımızı belirtmek için buradayız ve bize böyle bir stand verdiler, böyle bir imkan verdiler. Burada satış yapıyoruz eşimle beraber.
Ama Ramazan diye bunu hurmadır, sudur bir şeyler ikram yapsadınız daha iyiydi.
Her şey çok güzel.
Belediye olarak.
Biz mi ikram yapacaktık?
Belediye olarak.
Ama ben belediye değilim ki işte bak bunu karıştırıyorlar.
Yani duysun yani belediye duysun yani
<laughs> Evet, o zaman belediye söyle abla.
sizin aracılığınızla. Buraya oruç açıyoruz masamızda.
Hı.
Zorluk çektik biraz.
Ama ben İzban duraklarında bugün gördüm, çorba dağıtıyor belediye.
Ama işte standı bırakıp gidemiyoruz.
Çorba su dağıtıyor. Evet.
Öyle oluyor. Ama yine de çok güzel.
Artık siz de komşulardan biraz tırtıklayın.
Ama yine de çok çok güzel.
<laughs> Beraber iftar yapın artık burada.
Yani
Teşekkürler.
Nasıl burada neşeniz, her şey yolunda iyidir.
çok güzel.
Çok güzel. Bayram havası gibi oldu.
Bayram havası gibi oldu. İnsanlarla kaynaşmamız, onlarla sohbet etmemiz, konuşmamız, ürün tanıtmamız, onlarla tanışıyor olmak bizi çok ayrı ayrı mutlu ediyor.
Yani biz şu an bu ilkleri yaşıyoruz.
Biz zaten Torbalılıyız.
Gerçekten.
Hı hı.
Bizi görenler, tanıyanlar da geliyor. Onlarla da sohbet ediyoruz. Her şey çok güzel. Sizler güzelsiniz.
Ya siz de çok güzelsiniz. Ben teşekkürler.
Sizlerin yüreği güzel.
Ben sizi daha önceden de görmüştüm.
Evet.
Çok hoşuma gidiyordu sizin bu mücadeleniz.
Evet.
Sosyalleşmeniz beni gerçekten ayrıyetten gururlanıyorum bu şekilde.
Çok teşekkür ederiz.
O yüzden sizinle çok mutluyum.
Aynen.
Çok sevindim.
Biz hiçbir engelli evde kapalı kalsın istemiyoruz.
Sağ olun.
Bizim gibi aktif olmalarını istiyoruz.
Kesinlikle.
Yani imkanları el verdiğince dışarı çıksınlar istiyoruz.
Ben de aynı fikirdeyim.
Şu atmosferi yaşasınlar.
Biz böyle olunca engelimizi unutuyoruz.
Ama harika ya.
Evet.
Gerçekten yüreğimi böyle coşkuyla doldurdunuz şu an.
Engelimizi
Çok çok
Çok sağ olun.
unutuyoruz.
hoşuma gitti.
Sağ olun.
Evet, evet.
Çok sağ olun.
Ben gidiyorum, sonra görüşürüz o zaman.
Çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Kolay gelsin. İyi çalışmalar diliyorum.
Çok sağ olun. Size de hayırlı işler olsun.
Sağ olun.
Ha, ya seçim zamanında böyle yapıyordun. Özellikle burayı çeker mi? Özellikle şu arkadaşı. <laughs> Zoom yap.
Hangi kamera?
<laughs> Seçimden önce de böyleydi.
Bir tane hanım gidecekmiş de sizinle röportaj yapacakmışsınız galiba.
Nereye?
O bir geldi işte bana söyledi.
Yo. Kime yapacağım?
Görüşürüz Özgeciğim.
Ha, konuştum onunla ben.
Seni takip ediyorum.
Hayır, konuştum. Ha?
Seni takip ediyorum.
Eyvallah abi.
Hep Ziraat Bankası'nın önünde.
Abi korkuttu ben öyle bir söyledi ki. Seni daha gibi.
<laughs> Yok yayında mıydın?
<laughs> Yayında.
Yapma ya.
Ay şaka canımsın abi, teşekkür ederim.
Ha. Yok değil mi?
Gidecek misiniz hanımın yanına?
Yayınlayın.
Abi şöyle ben onunla görüştüm, konuştum.
Toplanacakmış da.
Aynen. Ya herkese geri geleceğim dedim öyle selam verme amacıyla. Tamamdır, teşekkür ederim. Abi cansın, teşekkür ederim. <laughs> Bir şey söyleyeceksen gel gel.
Yok yok bir şey diyeceğim de beni çekme.
<laughs> Hep ziraatın oradayım abi. Neden? Çünkü Torbalı'nın merkezi orası.
Çekiyor musun şu an? Tamam çekmiyorsun sen şu an.
Tepeköy meydan orası.
Şu an çekiyor musun?
Söyle abi, bir şey olmaz.
Lan onun için demiyorum.
Evet. <laughs>
Görünmeyelim. Ben Torbalı'da olduğumu söylemedim kimseye. Sen sil beni ha.
Ha, daha yoksun şu an. Ne zaman söyleyeceğim ona göre yayınlayayım.
Aynen aynen. Yok yayınlama beni ya.
Ne diyor?
Ben sana selam vereyim diye yanına geldim.
<laughs> Tamam abi, teşekkür ederim.
Sen oraya çıkar.
Tamam. Tamam, senin kısmı sileceğim.
Aynen Instagram'da valla.
Tamam. Tamam.
Ayıp olmasın.
Yo abi, ayıp ediyorsun.
Eyvallah sağ ol.
Teşekkür ederim. Hayırlı işler olsun. Kolay gelsin. Hocam burası bayağı kuru yemişçi gibi. Nasıl?
Aslen Malatyalıyım. Depremden sonra Torbalı'ya geldim 6 Şubat 2003'ten sonra.
Hoş geldin. Büyük geçmiş olsun tekrardan.
Ve Malatya yöresel ürünler satıyorum. Şükür memnunuz, bir sıkıntı yok.
Malatya ağırlıklı mı ürünler?
Kayısı ikram edeyim Malatya. Evet, genelde Malatya.
Olur.
Kayısı çikolatası, kayısı cezeriyesi, kayısı atomu.
Hı.
Bunların içinde kayısı çekirdeği var. Portakallı, karatutlu, narlı. %80'i kayısı ürünleri.
Tabii sizin kayısı meşhur olduğu için.
Malatya'nın kayısı meşhur. Orada da bu işi yapıyordum. Depremde her şey yıkılınca Torbalı'ya yerleştim.
Helal olsun tekrardan çalışmam, mücadelem. Allah çarşına pazarına bereket versin. Ne kadar buradasın peki?
Bir ay boyunca buradayım, Ramazan boyunca.
Full açık mısın burada Ramazan boyunca?
Buradayım.
Yani biz de bunu yayınlayacağız. İnsanlar görüp tezgahına uğrar inşallah. Teşekkür ediyorum. Hayırlı işler olsun.
Hayırlı akşamlar, hayırlı Ramazanlar.
Eyvallah, sağ olasın. Teşekkür ederim.
Kaçmayın öyle, konuşun gelin. Gel Tolga. Konser bitmiş. Bizim Nur nerede?
Ekmeğinde
Işık burada. Buranın ışığı güzel. Bayağı iyi değil mi? Evet dostlar, geldik, gördük, gezdik. Üreten kadınlar, üreten insanlar burada güzel küçük tezgahlar kurmuşlar. Biz de ziyaret ettik. Siz de fırsat oldukça çıkın gelin. Torbalı Ramazan Sokağı Ramazan boyunca açık. Güle güle. Siz de buradasınız inşallah Ramazan boyunca.
Buradayız abi.
Tamam. Ben çağrı yaptım, gelin insanlar.
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasıl gidiyor?
Çok şükür.
Her şey yolunda.
Çok şükür ya. Elimizden geldiğince işte insanları memnun etmeye çalışıyoruz.
İyi ya. Biz de aynı şekilde sizin burada olduğunuzu duyurmaya çalışıyoruz insanlara.
Elinden geldiğince zaten yapıyorsun abi.
Aynen.
Ondan eminiz zaten.
Allah razı olsun. Can sağ olun. Görüşmek üzere. Hayırlı işleriniz olsun.
Sağ ol.
Eyvallah. Hadi Tolga'm gidelim.
Gidelim.